Nah veririm sana, nah veririm. Güzel. Biraz var ama hadi neyse, inşallah güzel çıkar sesin, yoksa kafa atarım sana. Koyun da yok biz na... Enderman! Abi Enderman'e baktım yine. Ya şu Enderman'leri sesim bir inceleşti ama iyi. Bu sefer daha az sıkıyor. Götüne mi sok? Sikerim onu. Siker atarım onu. Ya tek tek atarsan kafa atacağım sana.
Hadi.
Kafa atayım sana. Daha yeni mi biliyorsun? Ama
O zaman ya. Oo.
versene taşı. Taşı ver. Taşı versene. Kaçırıyor taşı. Nerede o kadar topladın taş? Ya tek tek atarsan sana kafa. It is you. Hey no final.
Çağatay kudurdu. Evet.
Ne oğlum? Geğirdik. Demedik. Dört tane torcum var ya. Ağaç topla ama dönüştürme, tamam. Ay odun. Ağaç odun ne fark eder mal. Sen bu. Sen bana o odunları at bakayım.
Hepsini.
Evet at işte. Hepsi
Domuz, domuz.
It is bro. It is Ben gidip kömür yakacağım, yapacağım. Bu da kısacası kısa bir kömür yapma yöntemi. Bunu herkes bilir. Hangi mal bilmez ki? Mesela Tolga bilmez. Bugün Minecraft'ta başlayalı kaç gün oldu lan benim? Bir olmuştur değil mi? Benim.
Yarasaya taciz ediyorsun değil mi? E, kanını emecek, götüne sokacak. Tövbe. Arkanda da var. Ya ne? Ben mal mıyım ya abi? Atsana kılıcını. Şuradaki etleri toplayacağım kılıcını al ya. Na. Yok. Sen al, sana bunu kullanma al. Ya bir yere çıkamadım. Ben e, acilen koyun sürüsü. Abi şuraya sen kule çıksana ya, kaybetmeyelim. Kürek var bende, topla. Ama itemlarımı sana dur, itemlarımı chest'e koyayım. Sonra dur ben sen dirt toplayacağım. O dokuz tane kömürümüz var. Ha otuz dört tane dirt, kırk yedi tane var bende. Bekle, ben de altmış dört. Ama tabii bende demir var, yaparım hemen. Demirden kova yaparım. Ha, var var şurada. Yo ben yapayım hemen, deniz, su getireyim sana. Ne? Var mı? Tamam o zaman.
Ya çok alçakta.
Ya üf, su, su çok. Artık gebermezsin, bir dört iki var. Galiba öyle bir şey geldi. Ay kömür sürüsüyle ooo shit man. Yarasaları. Ya çekilsene.
Ben
Aa! Arthur. Boma girdi oku.
Abi git sen demir yapsana orada. Zaten uzun sürerse videoyu bana at, ben o Creeper! Böyle action'lar oluyor bazen, seviyor. Son kat kaçtı lan? Son kat hangisiydi? Son kat! Sonuncu kat mal. Bak ne kadar yapıyorsun. Eee? Mal bana niye ışınlanıyorsun? Ben burada kömür kasıyorum.
Ya Game Mode.
Ya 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 ne yapıyorsun sen mal?
Ya bizim nerede?
Ne? Sen Game Mode'da bir şey mi aldın yine? Dur lan ben ayarları neden o kadar düşürdüm ki? Benim bilgisayar kısmıyor. Oğlum ben bir de altmış dört bitim Java'm olmamasına rağmen son şeylerde oynuyorum. Oha ne yapmışsın amına koyayım. Gelince bile oraya kastı. Burada mı öldün sen?
Evet.
Mal.
Ne ya?
Anvil. Anvil nasıl yapılıyor baksana. Hani anvil var ya bir tane. Ya Anvil yapımı yaz çıkar. Ya benim P C kasıyor biliyorsun, internete gideceğiz. Sen gibi bilmiyor musun? Anvil bak şöyle yazılıyor.
It is a yo ho ho. Buraya da atalım. Ben ne diyorum abi ya şimdi. YouTube demir yapıyorum ben hemen. Kaç tane de? Yok, tamam yaparız. on beş tane var bende. Abi çok lazım. Hani kırık bir itemin var ya. Onu düzeltiyorsun. He. Hem de bir demire. Biraz bir level lazım. Bir de şey. Diyelim diamond'ı mı kırıldı? Çok özellikli bir diamond. Üç tane özelliği var. Sen ona bir tane diamond verip onu fullüyorsun. Hem böyle yeni böyle güzel bir tane diamond'ın kırılmıyor. Ama o her yaptığında anvil hasar görüyor. Bir de ne kadar yükseksen düşünce o kadar zarar veriyor sana. Ama seksi ya. Abi hadi. Ne kaç dakika oldu?
Bilmiyorum ki.
Bayağı çekecek. Bir de altı tane demir oldu. Sen demirlere bak, ben biraz bir şey yapayım. Ne yapayım? Gece la al işte ya. Yine koyun toplamayı unuttuk ya. Aa köy buldum. Villager villager. La gözümüzün önünde villager var, haberimiz yok. Gel hadi gel şuraya, gece olmadan orada yatarız. Uf oğlum, geceyi orada geçiririz, merak etme çabuk. Benim uzak mesafe görüşü var ya. Gördüm ben. Bak şurada. Dur lan, yemekler al. Chest'te yemek olacaktı. Al onları. Lan şunu ya da şunu da alalım mı? Ya da boş ver, bu yansın çok garip. Hadi sen oğlum. Güneş tam batmadan hadi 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 hadi. Lan hadi hadi.
Attım.
Hadi koş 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 koş.
Kapıyı.
Benim koştuğum yere. Takip etsene.
Belki cadı evi falan bulur. A- ama bataklıklardaymış o cadı evi. Ama bataklık nere amına koyayım? Aa, villager'lar. Abi bunlar küçük villager'mış ya. Oo. Selamun aleyküm beyler. Siktir kömüre bir tanesini. Sonra yaparız. Gele. Ben gidemeyiz. Kapısı nerede bu evin ya? Nasıl?
Burada.
Abi burası neresi bir şey ya? Abi nereye düştük biz? Buldum, kitaplık buldum. Zümrüt ya işte bunlarla alışveriş yapıyor. Onlar da böyle madenlerden çıkıyor. Hiç mi görmeden amına koyayım? Kaç seneden beri var onun? Bak bir tane doktor buldum. Ve ne veriyor biliyor musun? otuz iki tane kaldı, bir tane zümrüt. Lazım.
Ben de kitaplık buldum.
Nasıl yapılıyor? Sen pusula yap abi. Spa Ananı sikeyim, yardım et.
Ben sana
Yardım et. <laughs> Ya öleceğim ya, öleceğim ya. Abi yardım et. Ne olur yardım abi. Abi öldürsün abi. Abi bir canım kaldı ya. Sikerim böyle.